Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Adana'dan herkese merhaba dostlarım. Bugünkü videomuzda bütün civcivlerimizin gelişimini sizlerle paylaşarak 23 Nisanlarını kutlayacağız. Buradan bütün ülkemdeki, bütün dünyadaki çocukların 23 Nisan bayramını da kutluyorum. Çocuklar, gençler bizim aynalarımız, geleceğimiz, her şeyimiz. <laughs> Yeni oğlumuz erkek olmuş, ötüyor. İspençlerime koskocaman bir maşallah bekliyorum. Allah sizlere de nasip etsin inşallah. Şimdi gelin öncelikle civcivlerimizin son durumuna bakalım. Daha sonra da yetişkinlerin son durumuna bakalım. Bir tane tavuğumuz gurk olmuş sanırım. Hemen önüme geldi. Civcivlerimiz burada. Burası civciv kaynıyordu hatırlarsanız. Bu kadar kaldılar. Cinsiyet tahmini yapanlar yoruma yazsınlar. Hangisi erkek hangisi dişi bilelim. Tahminimce Blue Motlet horoz, kar yağdı dişi. Serama'da da iki dişi bir erkek var. Erkeğimiz arkadaki herhalde. Öyle gözüküyor. Ben öyle görüyorum. Bunlar kaldı. Sahiplendirmeyi sanırım düşünmüyorum. Kıyamıyorum, veremiyorum. Bilmiyorum yani. <laughs> Anlatacak söz yok. Onların son durumu da bu arkadaşlar. Bir ayı geçtiler çok şükür. Artık ana kucağında da beslemeyeceğim. Büyük yerlere aktaracağım onları. Maşallah maşallah. Bir de hazır mısınız şimdi? Çin bıldırcın videomu paylaşmıştım. 3 gün geçti üzerinden ve hepsi kocaman oldular. Bin maşallah. Şu an kamerayı görünce <laughs> öyle durdular. Bakın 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 bakın, jetgillere bakın. Gelin buraya, gelin gelin gelin. Kanatları çıktı arkadaşlar. Bugün yaklaşık 4. günü sanırım. Hepsinin kanadı var. Bu tarafta da bir sürü var maşallah. Kayıpsız bir şekilde büyütmeye başladık diyelim. Şöyle bir tanesini yakalayıp göstermek istiyorum. Kanatlarını göstermek istiyorum. 3-4 günde bu kadar oluyor. Bilginiz olsun. Bin maşallah, bin maşallah.
Şöyle yemleri de kenara atmışlar. Ortaya atalım. Sizlerin de 23 Nisan'ınız kutlu olsun çocuklar. Hepinize koskocaman maşallah. Ekrana sığmıyorsunuz. Ekrana. Bin maşallah. Onların son durumu da bu arkadaşlar. Uzun uzun çekiyorum sizlere. Bir bu kadar da buraya kaçtı. Çıkardığımız bıldırcınlar büyümeye devam ediyor. Şimdi bu boyuttalar yola gidebilirler. Sipariş vermek isteyenler, sahiplenmek isteyenler Instagram ya da Facebook'tan ResulHoy yazarak bana mesaj atabilirler. Bir hafta sonra daha da büyük olacaklar. Yine buradaki çocuklarıma maşallah. Onların da hepsini sizlere gösterdim. Son duruma gelecek olursak buradaki dişimiz gittiği için beyazı tekrar ballı oğlumuza verdik, sarhoşumuza, ayyaşımıza. Bu oğlumuz tek kaldı. Buna dişi olarak buradaki dişinin birini verebilirim. Şu an kararsızım. Buradaki siyah takımlarımı göstereceğim. Maşallah kızıma, maşallah oğluma. Lan gel buraya gel. Tipsiz. Gel. Gel. Artık horozlara el uzatmaya da korkuyoruz. Namusumuz kirleniyor. Değil mi lan? Gel buraya. Gel. Gel. Tipe bakın, tipe bakın. Siyah inci resmen var ya, bin maşallah. Kızımız da korkuyor tünekten inmeye. Ayaş oğlum burada. Takla atacak neredeyse geri geriye gitmekten. Onun da işte yavruları burada görüyorsunuz. Ballı oğlumuzun son durumu da bu. Çapkın oğlum. Seramaları telden değil de açıkta gösterin demiştiniz, hatırladım. Gel buraya. Gel. Harika bir horoz, gerçekten mükemmel. Şurada güzel bir haber daha vermem gerekirse, görmüş olduğunuz kızımız yumurtaya başlamış. 2-3 tane yumurtasını topladım hatta. Ballı oğluma el uzatmaya korkuyorum. Biliyorsunuz başıma gelenleri. Hatta hatırlatmak için hemen görüntü yüklüyorum. Zaten burada benim kafayı yemiş bana aşık bir oğlum var. Çıldırdı çıldırdı. Geldim geldim. Heh, gel. Gel gel. Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim.
Heh. Heh, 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 heh. Allah'ım gitti ırz düşmanı. Irz düşmanı gitti. Allah seni kahretmesin. Ne olacak benim namusum? He? Ne olacak? Şerefsiz. Beni tavuk olarak mı görüyor anlamadım ki. Nedir bu horozlardan çektiklerim? Tövbe tövbe. Kirlendim işte. Burada siyah incilerim. İki dişi bir erkek. Tamam tamam. Oğlum çok ayıp ama. Ama olmaz böyle şeyler videolarda. İki tane yedekte oğlum var. Serama. Onları telden göstereceğim çünkü kaçıyorlar. İkisi de efsane oldular. İkisi de mikro. Harika gözüküyorlar. Yarkalarımız, ispençlerimiz yumurtaya başladılar. Bir kısmı başladı, bir kısmı da yaklaşık bir ay sonra yumurta yapacaklar. Oğlumuz öter eşler duruma geldi. Dişimiz beneğinden bin maşallah, tam bir kar yağdı. Tüylerini hala diziyor. Bakalım neye dönüşecek, çok merak ediyorum. İspençlerime koskocaman bir maşallah bekliyorum sizlerden. Şu kızımızın da ibiği kızardı. O da yumurtlayacak büyük bir ihtimal. İşte bu kızı bu oğlana verebilirim. Hani tek kalmaması için. Alttaki iki erkeği zaten sahiplendireceğim. Horoz ihtiyacı olan söylesin. Başka burası kaldı. <laughs> Burada da harika bir oğlum var. Kızım zaten bin maşallah. Harika bir takım da burada. Çok güzeller. Allah sizlere de nasip etsin inşallah. Şimdi bıldırcınlarımdan dün yumurta topladım. Bugün yumurta yoktur ama harika bir verime sahip varlıklar ve çoğu da kuluçkaya yatıyorlar. Havalar ısındığı için çoğu kuluçkaya yatıyor. Yumurtalarımız hala kafeslerimizde var. Havalar ısındı, artık 3 güne bir yumurta toplamak yerine günlük toplamaya özen göstereceğim. Zira yumurtalardan civciv oluşumu başlayabilir. Topladıktan sonra da embriyolar ölebilir. Buna dikkat etmemiz lazım. Sizler de artık havalar ısındığı için yumurtalarınızı günlük olarak toplayın ve serin yerlerde muhafaza edin. Bunun saklama koşullarını sizlerle paylaşmıştım zaten. Böyle kümesimizin son durumu bu. Bütün gençlerimizin, bütün çocuklarımızın 23 Nisan'ı tekrar kutlu olsun.
Hepinizi çok seviyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.